Sizlerle birlikte ben tabii ki de bugün ben Game Mode'u buldum ve bunu oynayacağız. Çok heyecanlandım. Hadi bakalım. Ben bu evi unutmuştum. Ben bunu vampir evi diye kullanıyorum aslında. İşte böyle bir ev işte. Çıkışı yok. <laughs> Yukarıdan çıkış yapacağım. Arkadaşlar, sizce nasıl olur? Bence süper olacak. Boş bir yer varsa oradan çıkış olacak, kapalı kapı. Şuradan bir tane kapı olacak. Burası da merdivenli. Burası nereye iniyor be? Oturma salonuna. Çıkış varmış. <laughs> Bir de yukarıdan kaçış olsun. Çünkü biliyorsunuz bizim düşmanlarımız var. Arkadaşlar, ben aslında kızım. Vampir değilim. Ama vampir evi kullanıyorum burayı. Blok yapıyorum. <laughs> Şimdi blok bulacağım mecbur. Bir bir bir. Bir bıt bıt bat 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 abi. Evet, bugün çok heyecanlıyım çünkü o evi bugün yapacağız dedim birinci videodan. Çünkü 12 gün işte. Gerçi neyse, ben hemen onu videodan sonra bulabilirsem size çekeceğim demiştim içimden. Ama siz tabii ki de bulamadınız herhalde. Burada da yiyeceklerim var arkadaşlar. Birazcık da gül koyayım çünkü o benim kanım. Kan, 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 kan. He. Su ne arıyor ya orada? Hadi bakalım. Abone, like atmayı, kanalıma abone olduysanız hemen başlayalım. Dınk. Of ya. Ben çok acıktım. Bakayım bakayım kan var mı? Of. Tabii ki de yok. Yiyecek var sadece. Ama aklıma bir fikir geldi. Bakacağım yiyecek bölümüne. Ha ha ha. Şimdi kan mı? Kan değil o. Bal. Bal yemem ben. Yiyecek bölümü. İçecek bölümü. Ha ha ha.
Ha ha ha. Tabii ki de benim elimden kurtulamayacaklar. Ha ha. Ha ha ha. Arkadaşlar, tabii ki de ben et yerim. Pişmiş et. Pişmemiş et. Ha, bunları oraya koyayım. Bunun kanlarını yiyeceğim ben. Ama aslında arkadaşlar şimdi onu durdurduk. Ne biliyor musunuz? Aslında bu iyi bir insan ama evde kötüleşiyor. Gerçi neyse. Hadi ben vampir değilim. Ama şimdi ben insana dönüşüm. Ay ben ne yapıyorum sandığın yanında ya? Ama bu ev benim arkadaşlar. Of ya. Birazcık dışarıya çıkayım. Gerçi ben şeyimi giymeden. Dedikodusuz yapamaz. Arkadaşlar. Sadece 25 dakika. Arkadaşlar anneme baktım. Hadi. Hemen. Şimdi ben şey giyecektim. Neyse şunu çıkartayım. Sonuçta game moddayım değil mi? Evet. Örümcek girerse onu öldürürüm. Hadi. Hazırız değil mi? Ayakkabı. Ayakkabı da olmaz değil mi? Sadece bunlar olacak. Böyle olacak. Ayakkabı yok. Üstümüz. Altımız. Tamam koyduk. Şurada ben de durdum. Şunu giyeyim. Giyemiyorum dışarıda. Ayağıma sokuyor. Şunu da üstüme giyeyim.
Neyse birazcık sanki yapalım. Tamam. Neyse birazcık daha evi süsleyeyim miyim yani süslemesi. Şimdi evden çıkıyoruz. Nereden çıkış var? Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bu videoda hep kırmızı var bu arada. Çünkü ben size söz verdim. Vampir videosu gelecek dedim. Evi yaptım ben önceden. Siz biliyorsunuz. <laughs> Size sürpriz yapayım dedim. Burası da salon demişim. Burayı da salon yapacağım aynen. Şöyle kıralım. Buralar şu şekilde kalacak. Şimdi içeriye geçtim. Şimdi şunları kapatacağım. Burası daha güzel bir salon olacak. Ben buraya aslında salon yapmıştım. Gerçi burası havuz da olabilir değil mi? Aynen havuz olsun bura. Şurayı şöyle kapayalım. Arkadaşlar ben kırmam gerek. Gerçi tavanda olsun, şurası soğuk hava. Bu kadar falan kapatırız değil mi? Yok, o kadar da değil. Ama gerçi hava soğuk ya. Üşürüz ha. Şimdi o yüzden birazcık daha bir kat geçeceğim. Çünkü çok çok oldu. Tamam yeter. Tamam da kapayalım. Zaten şöyle şöyle koyacağız. Bir kat geçtik mi? Şöyle bir kat daha geçeceğim. Ama aşağıdan değil. Yukarıdan. Güzel gözüksün diye. Ama zaten havuzun ne anlamı olacak? Biz tatildeyken bu arada havuzda gittik. Bazen çok soğuk oluyordu. Bazen de ılık oluyordu. Ama bazenleri de aşırı aşırı aşırı. Şurayı da kapatalım.
Tuz yapacağım için. Kapatalım. Ama burası kapalı olmayacak. Dışarıdan kapalı olacak. Arkadaşlar siz Kıvılcım şeye bakıyor musunuz? Anne şu filmin adı neydi? Kızılcık Şerbeti'ne bakmayı unutmayın. Çok güzel bir film. Ben gözümün arkasını şarkıyacağım. Biz bayağı bir bölüm geçtik. Ablam gitti bakıyor. Ama şeyde. Başka kim bakıyor bilmem. Şunları da kapatalım. Suyumuzu alalım. Evet de. Arkadaşlar ben buraya bir an önce daha yükselteyim.
Ben buraya meşale koymadan hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Oh gel aydınlık gel. Of vallahi. Benim yağlarım sana ağlarım. Ay, çok güzel oldu. Burada meşale ne arasın diyorsunuz? Ama. Hemen kapattık burayı. Çıkışlardan olacak. Ben ona bakıyordum. Burası kaçış yolu.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapacağız kızım? Bebeğe bakıyoruz. Sevim abla. Sen de bak.
Nerede?
Akrabasının sonuçta. Hastanede de benim kızlardan tutuyor. Dur, dur. Kızım o kadar bana büyük oldu. Sormuyor
<laughs>
Burada babası
Hadi bilmiyorum. Gidelim hemen köye. Demir dayın uyanır.
Yeni mi uyanır o?
Ha, biz kahvaltı ederiz. O da kahvaltısını yapar. Sonra yallah köye arkadaşlarının yanına.
Aa, çok heyecanlıyım. Bacım.
Bütün arkadaşların orada. Değil mi?
Ya.
Ha? Yarın damın Gerçekten mi?
Allah güldü geçecekti ki.
Bir gördün mü sor bir.
Tamam. Ne diyeyim?
Okula başlıyor musun sen dedi.
Güllü'ye mi?
Hı hı.
Güllü okula başlıyor mu diyeyim? Anne ben de kızı Güllü sanmışım da Güllü gel saklambaç oynuyor.
Ne olsun?
Ama aynı ona benziyor. Ama yani çıkıyor gibi.
5 dakikaya.
Haydi bebe. Ben sana bu baby. Bebe.
Yürü baby.
Arkadaşlar ben şimdi videoyu burada sonlandırıyorum babyler. Görüşürüz.